Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldin arkadaşım. Matematik Feneri ile acil yayınları Matematik İlacı Polinomlar Fasikülü'nde sayfa yüz elli sekiz yüz elli dokuzda bulunan ikinci dereceden denklemler karma test yedi ile karşınızdayız. Toplamda on iki adet sorumuz var. Hemen ilk sorumuzda başlıyoruz. Evet arkadaşlar, birinci sorumuzda iki x kare artı x bir eksi dört çarpı x artı dört x iki eşittir sıfır denkleminin kökleri x bir ve x ikidir. Buna göre x bir eksi x iki değeri kaçtır demiş. Sanki kökler çarpımını gitsem veya toplamından gitsem. Kökler çarpımı C bölü A formülünden, burası A, burası B, burası da C. C bölü A'dan dört x iki bölü ikiden x bir ile x ikinin çarpımı iki x iki. Buradan şöyle bunu karşıya attığımızda x bir x iki eksi iki x iki sıfırdan x iki parantezinde x bir eksi ikinin sıfır olması, x iki sıfır değildir tahminimce. Ee, o zaman buranın sıfır olması gerekir. Yani x bir eksi iki sıfır olması x birin ne geldiğini söyler bana? iki geldiğini söyler. Yani burası eksi iki gelmiş olacak. Kökler toplamı da x bir artı x iki eksi b bölü a formülünden eksi x bir artı dört bölü iki olacak. Ee, x bir yerine iki yazarsam iki artı x iki, e, iki yazdığımda iki dört daha eksi iki dört daha iki bölü ikiden bir gelecek. iki artı x iki de buradan bir gelince x iki buradan eksi bir gelmiş olacak. Oradan da artık x bir eksi x ikinin mutlak değeri iki eksi eksi birden ne gelmiş olacak arkadaşlar? üç. İlk sorumuzun cevabı E seçeneği olacaktır deriz. Biraz farklı bir soruyla başladık. Ee, burada köklerin sıfırdan farklı olduğu söylense daha rahat ben devam edebilirdim. x ikiyi sıfır verirsem eğer burada biraz daha işler karışabilir mi? Onu bilemedim. x ikiyi sıfır vermiş olsaydım, x ikiye sıfır vermiş olsaydım kökler toplamı e, ne gelmiş olacaktı? iki x bir e, eksi x bir artı dörtten x bir dört bölü üç gibi bir değer gelecekti. E, O bize sistemi doğru vermeyecekti. Bir de kök delta bölü mutlak A formülü, biliyorsunuz bu formülün, bu sistemin sonucu. Burada b kare eksi dört A C yapsak çıkar ama bayağı bir karışır gibi gözüküyor. İşte x birin karesi eksi sekiz x bir artı on altı eksi sekiz x iki oradan. Hadi bir de onu deneyelim mi? Bir de onu deneyelim bakalım. Gelecek mi bakalım bir. Şöyle. Bu kök delta bölü mutlak A. Şimdi burası A dedik. Buraya B dedik. Buraya da C dedik. Delta B kare x bir eksi dördün karesi eksi dört çarpı iki çarpı dört x iki. Yok, buradan, buradan gelmez. Buraya hiç girmeye gerek yok. Bunu geçiyorum. Evet.
İkinci sorumuza devam ediyoruz. X kare eksi iki x eksi m bölü iki eksi beş eşittir sıfır denkleminin kökler toplamı denklemin bir köküdür. Buna göre m değeri kaçtır demiş. Hemen kökler toplamı x bir artı x iki neydi? Eksi b bölü a. Şimdi a'mız bir. B'miz eksi iki. O da eksi eksi iki bölü birden ne gelmiş olacak? iki. Bu bir kökmüş. Kök denklemi ne yapar? Sağlar. Yazalım o zaman. ikinin karesi eksi iki çarpı iki eksi m bölü iki eksi beş eşittir sıfırdan. Şu dörtler şu dördü götürdü. Bunu karşıya atıyorum. Eksi beş eşittir m bölü ikiden içler dışarı yaptığımızda m'in eksi on cevabında A seçeneği geleceğini söylemiş oluruz. Gel bakalım üç. X kare eksi altı x artı iki m artı beş eşittir sıfır denkleminin kökleri x bir ve x ikidir. x birin karesi eksi yedi x bir eksi x iki eşittir beş olduğuna göre m kaçtır demiş. Kök denklemi sağlıyor arkadaşlar. O zaman şunu, yani şuradakini buraya yazarsam x birin karesi eksi altı x bir artı iki m artı beş sıfır olur. x birin karesi eksi altı x bir yerine eksi iki m eksi beş yazabilirim. O zaman şu sistemi de x birin karesi eksi altı x bir eksi x bir eksi x iki olarak yazsam. Oo, şurası zaten eksi iki m eksi beş. Şurası da eksi parantezinde kökler toplamı olarak değerlendirirsem. X bir ile x ikinin toplamı buradan eksi b bölü a formülünden a'mız bir, b'miz eksi altıdan eksi eksi altı bölü birden altı gelecek. Ee, eksi iki m eksi beş eksi altı daha eksi on bir beşten karşıya atarsam eksi iki m on altıdan m'nin buradan eksi sekiz cevabında D seçeneği geldiğini söyleyeceğiz. Bundan önceki testlerde bununla ilgili sorular vardı. Artık büyük ihtimalle kendiniz yapmışsınızdır diye düşünüyorum. Mantık hep aynı. Kök denklemi sağlıyor. Yazıyorum. Geliyor. Gelsin dört. X kare eksi dört karekök iki x artı m eksi üç eşittir sıfır denklemin çakışık iki kök olduğuna göre m değeri kaçtır demiş. Çakışık kök. Türkçesi eşit kök. Anlamı diskriminantı sıfır. Burası bir, burası A, şurası B, şurası da C. Diskriminant B kare eksi dört A C. Yani eksi dört kök ikinin karesi eksi dört çarpı bir çarpı m eksi üçün sıfır olması gerekiyor. Eksi veya artı dört kök iki fark etmez. Karesini alıyorsun zaten. otuz iki eksi dört m bunu attığın zaman da artı on iki gelmiş olacak. Eksi dört m'i bu tarafa atıyorum. kırk dört eşittir dört m. dörde bölüyorum. M ne geliyor buradan? on bir. Cevap Denizli olacak diyoruz. Geldik beşe.
İ kare eşittir eksi bir ve n bir doğal sayıdır. İ üzeri n eşittir eksi i olduğuna göre n aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şimdi i'nin birinci kuvveti i'di. Karesi eksi bir'di. Küpü eksi i'di. Dördüncü kuvvette bir'di. Sonra tekrar beşinci kuvvetten sonra aynı şeyler tekrar ediyor. Yani şunun olmasını istiyorum ve dört sonra. dört k artı üç olmak zorunda. Cevap da burada Adana seçeneği. Yani yedinci kuvvet. Çünkü üçten dört ileri gittiğimde her dört sonrası aynı sonucu vermek zorunda. Çünkü her dörtte bir sistem tekrarlanıyor. Gel bakalım altı. A sıfırdan farklı olmak üzere ax kare artı b eksi a kare x eksi ab eşittir sıfır denkleminin Ç K'sı aşağıdakilerden hangisidir demiş. O zaman şunu şöyle yazalım. Ax kare artı b eksi a kare x eksi ab sıfır. Yazıyorum. Bunu ax'e x olarak. Bak, eksi a kare x geldiğine göre ax'in çaprazında eksi a olsun ki gelsin. Artı bx geldiğine göre x'in çaprazında artı b olsun. Yan yana yazıyorum tabii ki yazarken. Çaprazlama sadece ortanın kontrolü için geçerli. Ax artı b x eksi a'nın çarpımı sıfır. E buradan zaten x eksi a'yı sıfır yaparsam x ne gelecek? A. Ax artı b'yi sıfır yaparsam b'yi karşıya attığımda eksi b. X ne gelecek? Eksi b bölü a. Cevap D seçeneği olacak diyoruz. Ortaya bak. Nasıl çıkacağını o söylüyor sana. Söylüyor. Ben böyle çıkmam gerekiyor diyor. Sen de ona göre davranacaksın. Gel bakalım yedi. İ kare eşittir eksi bir olmak üzere z eşittir dört eksi altı i, w eşittir eksi beş eksi sekiz i karmaşık sayıları veriliyor. Buna göre z'nin eşleniğinin imajiner kısmı ile w'nun eşleniğinin reel kısmının toplamı kaçtır? Hemen z'nin eşleniğini bulalım. Neydi eşlenik? Sadece imajiner kısım işaret değiştirecek. W'nun eşleniği de eksi beş artı sekiz i. İmajiner z'nin eşleniği i ile olan katsayı altı. W'nun reel kısmı da yine ne gelmiş olacak buradan? Eksi beş. Bunları toplarsak da bir. Cevap da C seçeneği olacak deriz. Gel bakalım sekiz. X kare eksi sekiz x artı m eksi iki eşittir sıfır denkleminin kökleri x bir ve x ikidir. Karekök x bir artı karekök x iki eşittir iki karekök üç olduğuna göre m değeri kaçtır? Her iki tarafın nesini alıyorum? Karesini aldım. Birincinin karesi x bir. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ve ikincinin karesi x iki. on iki eşit. Tamam. x bir artı x iki eksi b bölü a'dan. A'mız bir, b'miz eksi iki, c'miz de m eksi iki. Ne yapacağız?
Kökler baktığımızda eksi eksi sekiz bölü birden ne gelmiş oldu? sekiz. Kökler çarpımı C bölü A'dan ne gelecek arkadaşlar buradan da? M eksi iki. O zaman yazıyorum. Bu iki kısmın toplamı sekizmiş. sekiz artı iki tane karekök içerisinde m eksi iki on ikiymiş. At sekizi karşıya ne kalsın? dört. Böl ikiye ne kalsın? iki. Karekök m eksi iki iki. Karekökten kurtulmak için yapılacak tek bir hareket var. Ne yapacaksın? Karesini alacaksın. Al karesini. M eksi iki buradan dört. At karşıya m ne gelecek? altı. Cevap da C seçeneği olacağını söylemiş olacağım. Gel bakalım dokuz. X kare artı mx artı n eşittir sıfır denklemin bir kökü dört. X kare eksi kx artı m eşittir sıfır denklemin bir kökü üçtür. İki denklemin diğer kökleri eşit olduğuna göre n bölü m oranı kaçtır demiş. Tamam. dörde ne diyelim? A diyelim. üçe ne diyelim? A diyelim. Tamam. N ve M burada çarpmadan gelebilir sadece. Çünkü şuradalar. C'nin olduğu yerde. Buradaki ilk denklemdeki kökler çarpımı dört çarpı A, C bölü A formülünden N bölü bir geldi. Yani dört A eşittir N. Buradaki kökler çarpımı üç çarpı A, M bölü birden üç A M geldi. Ben bunları oranladığımda dört A'nın üç A'ya oranı N'nin M'ye oranından N bölü M'nin D seçeneğinde bulunan dört bölü üçe eşit olacağını da söylemiş oluruz. Gelsin bakalım on. dört x kare eksi ax artı b eşittir sıfır denkleminin köklerin aritmetik ortalaması iki olduğuna göre a değeri kaçtır demiş. Aritmetik ortalama x bir artı x iki bölü iki. Bu kaçmış? iki. Aa, diyorsun ki x bir ile x ikinin toplamı dört. Kökler toplamı nasıl bulunuyordu bu denklemde? Kökler toplamı eksi b bölü a. Şurası x'in katsayısı. Eksi eksi a bölü şurası da x karenin katsayısı a dört. dörde eşitmiş. A bölü dördün dört olması a'nın buradan on altı. Cevabında B seçeneği olacağını bana söyler. Aritmetik ortalama bize verilen verilerin toplamının veri adedine bölünmesiyle elde edilen sonuç. Geldik on bire. X kare artı mx artı dört eşittir sıfır denklemin kökleri x bir ve x ikidir. bir bölü karekök x bir eşittir üç eksi karekök x iki olduğuna göre m değeri kaçtır demiş. Çarpalım bence içler dışlar. bir eşittir üç karekök x bir eksi karekök x bir çarpı x iki.
Şimdi ben burada kökler çarpımı bulabilirim. C bölü A'dan. Çünkü burası bir, A, burası da C. Kökler çarpımı C bölü A'dan dört. bir eşittir üç karekök x bir eksi karekök ne gelmiş olacak? dört. E karekök dörtte ne çıkacak? iki. Bu iki. Karşıya attım. üç eşittir üç karekök x birden sadeleştirdik. Karekök x bir eşittir birden her tarafın karesini aldığımda kökümün bir olduğunu söylerim. Kök denklemi sağlar sloganıyla çıktığımız yolda bir yazdığımızda x gördüğümüz yere bir artı m artı dördün sıfır olması, bir ile dördü toplayıp karşıya attığımızda m'nin buradan eksi beş cevabında E seçeneği geleceğini söylemiş oluruz. Gel bakalım on iki. X kare eksi sekiz x artı iki eşittir sıfır denkleminin köklerinin çarpma işlemine göre tersini kök olarak kabul eden denklem aşağıdaki de hangisidir? Bunun kökleri ne olsun? Kökleri x bir ve x iki olsun. Yeni kökler ne olacak? Yeni kökler bir bölü x bir ve bir bölü x iki olacak. Neydi formül? X kare eksi tx artı ç. X kare eksi bir bölü x bir artı bir bölü x iki x artı bir bölü x bir çarpı bir bölü x iki. Okey. Very good. Şimdi değerli insanlar, değerli vatandaşlarım. Şurada zaten yapacak bir şey yok. Buranın kökler çarpımı C bölü A'dan A'mız bir, B'miz şurası, C'miz bu. iki gelecek. Yani şurası bir bölü iki geldi. Büyük ihtimalle payda eşitleyeceğiz gibi gözüküyor. Şurada bir bölü x bir artı bir bölü x ikide de bir payda eşitlemesi yaparaktan x iki artı x bir bölü x bir çarpı x iki geldi mi? Geldi. x iki artı x bir kökler toplamı, hemen şuradan yine bulalım onu. Eksi b bölü a'dan ne gelecek? Eksi eksi sekizden sekiz geldi. sekiz bölü ikiden dört. Tamam. Burası dörtmüş. X kare eksi dört x artı bir bölü iki. Hemen her terimi iki ile genişletiyorum. iki x kare eksi sekiz x artı bir eşittir sıfırdan. Doğru cevap B seçeneği olacak deriz. yüz elli sekiz yüz elli dokuzda bulunan karma yediyi çözdük. Karma sekizde görüşmek üzere. Bay bay.